Öyle o balon? Ay çok korkuyorum, çok korkuyorum. Patlayacak. Aa, kalk kalk kalk. Merhaba. <laughs> Toprak burada oyuncaklarıyla oynuyor. Çok fazla balon istiyordu. Ama dışarı çıkamadığımız için balonumuz yoktu. Ama biz ona balon aldık. Şimdi balonlarımız burada. Bunları şişireceğiz hepsini. Balon partisi vereceğiz. Tamam mı? Bekleyin bizi. Balon partisi. Biz balonları şişirmeye devam ediyoruz. Toprak onları her tarafa dağıtıyor. Şu an sırada mor bir balonumuz var. Ben şimdi bu mor balonu şişirirken Toprak burada balonları dağıtmaya devam ediyor. T-Rex mi oluyorsun anneciğim? Wow! Wow! Çok korkunç sesler onlar ya. Mor balonumuz da oldu. Onu da attık. Evet anneciğim, çok güzel sesler çıkartıyorsun ama biraz korkuyorum. Pembe balonumuzu da şişirdik. Onu da atıyoruz. Şimdi sırada kırmızı civcivli olan balonumuzda. Şöyle göstereyim, ters tutmuşum. Evet, ah! Toprak düştün mü? İnanmıyorum. Dikkatli olmalısın anneciğim. Ama çok böyle sesler çıkartmana gerek yok ki annem. Şimdi bu balonumuzu da şişirelim. Sen de istersen hayvanların nasıl ses çıkarttığından bahset. Mesela horoz nasıl ses çıkartıyor? Nasıl? Ürü mü? Nasıl? Nasıl nasıl? Ürü ürü mü yapıyor horoz? Kedi ne yapıyor anneciğim? Miyav. <laughs> Köpek ne yapıyor anne? Ho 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 ho. Sen sadece T-Rex'in sesini yapmak istiyorsun şu an belli.
Ve kırmızı balonumuz da hazır. Attık. Balonlarımızı şişirdik. Toprakcığım, bir arkana baksana. Balonları görüyor musun? <gasps> Ne kadar çoklar anneciğim. Ne yapacaksın şimdi? Evet, patlayan balonlarımız var. Toprak onu söylüyor arkadaşlar. Bazı balonlar patladı. Biz de onları şişirmedik. Korktuk onlardan. Değil mi anneciğim? Ay, burada bir Mickey Mouse balonun var. Burada Doru var. Yeşil bir balon. Kırmızı bir balon. Hipopotamlı. Ondan sonra başka başka kırmızı balonlar, sarı, pembe. Bir sürü balonumuz var. Şimdi bu balonlarla oyun oynayacağız. Toprak, T-Rex'ler balon seviyor mu? Sevmez mi? Peki sen seviyor musun balon? Sevmiyor musun? Ama geçen gün ağlıyordun balon balon diye. Ya seviyorsun, seviyorsun. Ay. Kırmızı balon değil mi? Üzerinde de penguen var. Evet. Evet, güneş geliyor değil mi? <laughs> Ha, kendini mi görüyorsun? <laughs> Siz görebiliyor musunuz arkadaşlar? Toprak görebiliyor. Evet, balondan görebiliyorsun. Daha açık renklerden daha iyi görebilirsin anneciğim. Oo, bütün balonları dağıtıyoruz şimdi. <laughs> Ne oldu? Yüzüne mi çarptı? <laughs> Bir şey olmaz balondan. Ay çok güzel Toprak bu balonlar. Rengarenk. Her renkten var. Ay ne güzel oldu böyle dağılınca. Daha böyle hoş durdular. Evet. Kırmızı. Ne oldu annem? Annem. Efendim. Hoppa yapayım balonlarla. Tamam. He, sen koltuk. Hayır anneciğim. Koltuktan hoppa olmaz. Çok tehlikeli. Saçlarını şöyle önünden çeker misin? Heh, tamam. <laughs> Aklım fikrin onlarda. O ne Toprak, hipopotam mı? Hipopotamlı balonumuz da var. Arkadaş yapsana onları. Bak, sarı bir hipopotamlı balon. Bak burada da açık pembe bir balonumuz var hipopotamlı. Oo, bütün balonlar uçsun hadi havaya. <laughs> Uhu, bütün balonlar uçuyor arkadaşlar, görüyor musunuz? Toprakçım, hadi biz oynamaya devam edelim. Sen gel bir arkadaşlarına bay bay de. Anneciğim, ne yapmak istiyorsun? Patlar mı öyle o balon? Ay çok korkuyorum, çok korkuyorum. Patlayacak. Ay, kalk, kalk, kalk. Anneciğim gerçekten patlar, şakası yok. Aa, hadi bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. <laughs> Toprak kapatmak istemiyor. Tamam açık şu an, kapatmadım daha. Hala çekiyorum anneciğim. Hı.